A Y T nasıl geçti?
Biraz kötüydü açıkçası bugün. Fizikte biraz zorlandım süre yetiştirmekte.
Pek iyi değildi benim açımdan. Yani zordu bence, kolay değildi. Ben çalışmadım ama çalışan için de kolay olduğunu düşünmüyorum çok fazla.
Zordu.
<laughs> Zordu bence.
Açıkçası güzel geçti. T Y T ile karşılaştırdığım zaman fena geçmedi diyebilirim.
Çok güzel geçti. Olabildiğince yapmaya çalıştım. Yani çok zor şeyler görmedim. Genel olarak ilk sınav gibi, paragrafta anlam gibiydi. O yüzden iyi yaptığımı düşünüyorum.
Edebiyat bence kolaydı. Matematikte zorlandım. Sosyal bilimler iki de gayet basitti bence.
Fena değildi. Elimden gelince yapmaya çalıştım. Ben fen kısmını çözdüm. Matematik ve fen.
Güzeldi bence. Matematik çok kolaydı. Sözel bayağı kolaydı T Y T'ye göre.
Bayağı bir bilgi eksikliğiyle girdim. Çoğunu yapamadım. Bu T Y T kısmıyla ortak olan konuları yapmaya çalıştım yapabildiğim kadarıyla, o kadar.
Şöyle beklediğimden daha iyiydi. Yani bekledim, yani sorular çok e, geçen yıllara göre daha kolaydı. İnşallah güzel puanlar alırız.
Bence basitti. İntegral türev gibi büyük konular yoktu. Basit konulardan sormuşlar çoğunlukla.
Kaç yaşınızdasınız?
Ben mi? <laughs> yetmiş.
A Y T nasıl geçti?
Biraz karışık yani. Ben tam olarak mesela ben fazla çalışamadım.
Alanınızda en çok hangi derste zorlandınız ya da hangi konuda zorlandınız?
Fizik konusunda zorlandım bu sefer. Özellikle elektrik, manyetizma falan onlarla ilgili çok sorular vardı. Onlar birazcık zorladı.
Genel olarak ben matematikte iyi olmadığım için zorlandım diyebilirim.
Fen bilimlerinde.
En çok fizikte.
Matematik.
Ee, matematik biraz zordu.
En çok fizikte zorlandım bugün.
Edebiyatta çok zorlandım.
En çok maalesef ki matematik ve fizik. Yani çok yoğun sorular vardı. Tabii biraz da sözelci olduğum için de matematik zaten benim için çok fazla şey etmiyor. Sözelden gireceğim çünkü.
Kimya çok bilgi ağırlıklı olduğunu düşünüyorum sınavda. O yüzden kimyadan zorlandım. Biyolojide biraz daha kolay konular vardı sanırım.
Fende zorlandım. Eski sayısalcı olarak. Fizik biraz zorladı.
Matematikte şey yaptık yani.
Sözel mi çözdünüz daha çok?
Sözel, evet.
Ben zaten edebiyat ve matematik kısmını yaptım. Matematik kısmı bana birazcık zor geldi açıkçası. Edebiyat kısmında da e, bilgi eksikliğinden, yani paragraf sorularını yaptım ama bilgi eksikliğinden kaynaklı şeyleri yapamadım.
T Y T mi daha zordu, A Y T mi?
A Y T.
A Y T.
A Y T daha zordu.
Kesinlikle, yani dün daha zordu bence. T Y T biraz daha zordu.
A Y T.
Bence T Y T daha zordu dün.
T Y T mi daha zordu yoksa A Y T mi?
T Y T'nin paragrafları daha zordu ve sordukları konular daha zordu T Y T'de. Biraz daha iyiydi A Y T için.
T Y T.
A Y T.
Tabii ki T Y T daha zor oluyor yani genelde. A Y T biraz daha yani sosyal içerikli olduğu için ondan dolayı biraz daha kolay yani.
Bana ikisi de zor geldi, evet.
Sizce bu iki sınavda sınav süreleri yeterli miydi?
Yeterliydi.
Ee, yeterli.
Yeterliydi. Bu sınavda daha alan ağırlıklı olduğu için daha fazla zamanım yetti. İlk sınavda biraz zorlanmıştım zaman konusunda.
A Y T'de yeterliydi ama T Y T'de değildi.
Hayır, değildi.
Yani bugün biraz yetiştirmekte zorlandım.
Süre yeterliydi. Yani benim için ama matematik e, biraz daha çalışmış olsaydım sınav biraz daha yani süresi yetmemezlik yapabilirdi gibi düşünüyorum.
Evet, fazlasıyla.
Bu sınavda yeterliydi bence. Dünkü sınavda bir tık yetersiz olabilir. Türkçe soruları çok uzundu çünkü.
Süreler pek yeterli olacağını düşünmüyorum yani bu. Çünkü çok mesela açıklamaları var mesela. O açıklamaları mesela okumak için, anlamak için mesela şimdi birini okuduğun zaman öbüründen bağlantı kuramıyorsun. Kuramadığın için de yeterli olmuyor yani.
Peki hedefin nedir, var mı?
İstanbul Üniversitesi Arkeoloji ya da Antropoloji bölümü.
Mimar Sinan istiyorum.
Hemşirelik istiyorum.
Bakalım puana göre. <laughs> Belirli bir hedefim yok şu an.
Açıkçası bir mühendislik düşünüyorum. Olursa İTÜ Endüstri Mühendisliğini düşünüyorum.
Matematik bölümü istiyorum ben.
Ben biyoloji okumayı düşünüyorum.
Ya hedefim yani bir şeyler yapmak yani. Bir, hani boş durmaktansa bir şeyler yapmak.
Bir hukuk fakültesi seçmek.
Sınavda başına ilginç bir şey geldi mi?
Dışarıdan çok fazla ses vardı. O biraz dikkat dağıtıyordu. Onun dışında çok ekstra bir olay olmadı ama dışarıdan gelen sesler biraz dikkatimi dağıttı.
Her şey gayet sakindi.
Masalar çok gıcırdadı ama onda da insanların yapacağı bir şey yok.
Çok ilginç bir olay geldi hatta. Bir arkadaş geldi ve uyudu. Sınavda horladı bayağı. Belli bir süre sonra hani çıkması için belli bir süre var. on iki kırk beşe kadar çıkaramıyor. Ve çok bir rahatsızlık verdi açıkçası. Hadi benim için önemli değil ama ilk defa girenler için, buna hazırlanarak girenler için çözmeyecekse, uyuyacaksa bu adamların hani çıkarılması lazım direkt. Sürekli dürttü, on kere falan dürttü zaten. Ama devam etti yani soru çözmeye gelmemiş. O da yazık günah yani.
Konumdan kaynaklı sanırım ses çok fazlaydı dışarıdan. O biraz dikkat dağıtıcıydı.
Sakin bir ortamdı, relaxtı.
Yani şu şekilde sınav sorusunda çok güldüm. İşte Platon ile işte e, Dragon isimli bir tane adam bir konuşmasını paylaşmışlar. Platon'un oradaki tavrı komikti yani. Çok bayağı yani orada bayağı güldürdüler.
Sadece dışarıda biraz ses vardı. Korna sesi vesaire. O Evet, rahatsız etti.
Rahatsız oldun mu?
Başka bir şey yok.
Hayır ama sınıfta herkes çıkmıştı ben çıkana kadar çoktan. Ve bayağı gelmeyen vardı.
İlginç olay şu. Mesela hani gençler ne bileyim bazen mesela şimdi orada erkenden çıkıyorlar. Önemsiyorlar mı? Yani bilmiyorum o kadar yani fazla şey yapmıyorlar galiba. Yani benimsemiyorlar olayları.
Yaptım çıktım yani.